Hello arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Mr. DIY'dan aldığım bazı ürünlerimi göstereceğim. Bazı değil, hepsini yani. Bu arada bayağı şey aldım ve çok pahalıya patladı. Neyse, ben size şöyle koyacağım. Böyle uzun video. Şöyle sim karışık. Sizlerle beraber slime videoları da gelecek. Arkadaşlar bakın, slime yapmak için şunu ve boraks. Boya kalemlerini uzun zamandır istiyordum. Bende sadece marker vardı. Bu marker'ın incesi. İçinden kağıt. Bu ne? Bir şey de kokmuyor. <laughs> Bakın mesela bu siyah. Şu rengini bir tanecik deneyeceğim. Kalın tarafı nasıl acaba? Kalın tarafı bile ince. Yani markerlardan bile kalın tarafı gene ince. Çok beğendim bu şeyini. İşte çok güzel. İnanılmaz çok beğendim. Zaten arkadaşlar bir sonraki videomda bunların ikisinin videosunu göreceksiniz. Belki arkadaşlar slime eklerim diye şöyle tutkal aldım. Üçlü ve çok tatlı diye aldım. Bu arada sırf. Hiç açmayacağım ki. Bütün neredeyse birçok şeyi açmayacağım. Sonuncu arkadaşlar. Gene sim. Ama yapıştırıcı sim. Tutkal sim yani. Çok tatlı hepsi. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ay böyle. Çok tatlı değil mi? Ben Miko ve beğendim arkadaşlar. Böyle üstümü görmezden gelin. Havalar çok sıcak. Ne yapsaydım arkadaşlar? Şunun videosu gelecek. Bunların videosunu markerla boyama da gelecek. Şu tutkalları bir şeylerle yapıştırma videosu da hepsinin birer tane videosu gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Öptük. Bye.